İşte fon buluşmalarından hepinize merhaba. Bugün İş Portföy ve Türk Eğitim Vakfı'nın çok anlamlı bir işbirliğiyle kurulan TEFAS kodu EDU olan İş Portföy TEV Eğitime Destek Serbest Fonu konuşacağız. Türkiye'de eğitime daimi destek verme modeliyle kurulan ilk ve tek yatırım fonu olan EDU fonumuz bir yandan yatırımcıların birikimlerini geleceğe taşırken bir yandan da fon yönetim ücretinin yarısını 57 yıldır eğitimde fırsat eşitliği için çalışan Türk Eğitim Vakfı'na aktarıyor ve üniversite öğrencilerinin eğitimine burs imkanı sağlıyor. Haziran 2023 yılında çok büyük bir gururla kurduğumuz bu fonumuz şimdi 1 yaşında ve 1 yaşında olduğu için biz ne yapıyoruz? Elbette ki konuklarımla birlikte birinci yaş pastamızı üflüyoruz. Hazırsanız 3, 2, 1 deyince hep birlikte üfleyelim. 3, 2, 1. Evet, pastamızı da kestiğimize göre artık programımıza başlayabiliriz. Ben hemen konuklarımı tanıtmak istiyorum. Türk Eğitim Vakfı'nın Genel Müdürü Sayın Banu Taşkın bizlerle. Hoş geldiniz Banu Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Ve İş Portföy Yönetimi Yatırımlardan Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Hüseyin Gayde bizlerle. Hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Hoş bulduk.
Banu Hanım, ben sizinle aslında başlamak istiyorum. Tabii ki fonun detaylarını konuşacağız biraz sonra ama eğitimde fırsat eşitliği konusunda TEV neler yapıyor, nasıl programlar uyguluyor ve nasıl başarılar elde ediyor? Bize biraz bunlardan bahseder misiniz?
Elbette, çok teşekkürler. Tatlı başladık, tatlı devam edelim. Evet, şimdi aslında toplumsal gelişimden ve elbette sürdürülebilir kalkınma planlarından bahsetmek istiyorsak ki bu temel olarak hepimizin arzusu, nitelikli eğitim ve elbette eğitime ulaşım. Yani aslında nitelikli eğitime ulaşmak isteyen bütün gençlere, çocuklara aynı imkanı sağlayabilmek zorunluluğumuz var. Bu anlamda 57 yıl önce sizin de bahsettiğiniz gibi kurulan Türk Eğitim Vakfı temelde aslında bu gayeyi, bu hedefi kendine koymuş. Ve elbette ki kıymetli destekçileri, bağışçılarıyla 57 yıldır yaklaşık 280 binin üstünde burs vermiş. Yurt içi, 2000'in üstünde de yurt dışı burs vermiş. Yani hani kıvılcım olarak yolluyoruz, ateşler olarak geleceksiniz, meşaleler olarak.
Evet. Evet.
2000'in üstünde de bursiyerimize yurt dışında eğitime yollamış ve bu amaçla da başarılı ama imkanı kısıtlı olan gençlerin eğitime ulaşmaları kapsamında çalışmalar yapmış, yapmaya da devam ediyor. Aslında burs bir parçası tabii. Onun dışında 33 tane eğitim kurumu yapıp Bunların hali hazırda elimiz üstünde birçoğunda. Deprem bölgesinde de 2 okulu yaptık, açtık. Bağışçılarımızın desteğiyle 4 tane okulumuzda hali hazırda inşaatı devam ediyor. Bir diğer önemli husus barınma elbette. Şu anda 3 tane halihazırda kız öğrenci yurdumuz var. 2 tanesi bu yıl içinde bitecek. Dolayısıyla 5 öğrenci yurdumuz olacak 2024 sonunda. Bir de tabii tam olma hali diyoruz biz öğrencilerimize. Yani bursun dışında öğrencilerin çok farklı ihtiyaçları var. Staj, iş, mentorluk gibi. Ya da bazı sosyal etkinliklere katılmakta maalesef kaynak bulmakta zorlanıyorlar. İşte biz bu dönemde kendilerinin yanında olarak aslında tam olma hallerini sağlamaya da gayret ediyoruz.
Destekliyorsunuz. Evet, aslında bayağı uçtan uca, yani sadece maddi olarak onları desteklemek değil, aynı zamanda onların kariyerlerine doğru yolculuklarında diğer gereksinimlerini de karşılamaya veya en azından destek vermeye çalışıyorsunuz. Gerçekten eğitim çok önemli. Yani eğitimle ilgili gelişim sağlandıkça, insanların eğitim düzeyi yükseldikçe bunun aslında ekonomik kalkınmaya da ve ülkenin hem verimliliğini hem büyüme potansiyelini arttırmaya da çok büyük bir katkısı var. Burada tabii bir yatırım fonuyla böyle bir sosyal sorumluluk alanı olan eğitimde fırsat eşitliği nasıl bir araya geliyor? Ben o konuda da çok ufak bir perspektif vereceğim. Ondan sonra da yatırım fonumuzu biraz daha detaylı tanımak isteyeceğim Hüseyin Bey'e söz vererek. Biz tabii İş Portföy olarak asıl yaptığımız şey tabii ki yatırımcıların geleceğe birikimlerini sağlıklı bir şekilde, onların risk tercihleriyle uyumlu bir şekilde ve sürdürülebilir olarak taşımalarını sağlamak ve bunu da mümkün olduğunca geniş kitlelere yayıp çok sayıda insanın finansal refahına katkıda bulunmaya çalışıyoruz. İşte güçlü mali yapımız, güçlü insan kaynağımız, geçmişten getirdiğimiz bilgi ve tecrübeler, bir de bizim 2024 yılında sürdürülebilirlik politikasıyla aslında değerlerimiz arasında sürdürülebilirlik de daha net bir şekilde girmiş oldu. Yani bütün bu somut ve pozitif katkılarımızı bir de sürdürülebilirlikle birleştirip geleceğe taşımaya çalışıyoruz. Ama bir yandan da tabii sermaye piyasalarında faaliyet gösteren bir şirket olduğumuz için ve sermaye piyasalarının da önemli bir rolü aslında ekonomiye kaynak aktarmak ve sürdürülebilir kalkınmasında bir katkı sunmak. Bu anlamda da biz sadece yatırımcılarımızın finansal refahına değil, aynı zamanda ülkenin de ekonomik kalkınmasına ve sürdürülebilir kalkınmasına hizmet etmeye çalışıyoruz, destek vermeye çalışıyoruz. Bu perspektiften baktığımız zaman da etki yatırımı niteliğinde sürdürülebilirlik temalı ürünler bizim için çok ayrı bir önem taşıyor. Ama tabii ki bu fonumuz, biraz sonra sizinle de daha detaylı konuşuruz. Bir yandan da tabii ki hani bir eğitime destek perspektifi ortaya koyuyor ama bunu farklı bir yöntemle yapıyor. Bir yandan da yatırımcılara da getiri sunan bir ürünü ortaya koyuyor. Yani o kapsamda da aslında getiri çok <laughs> önemli de bir yer tutuyor. Biz ne kadar iyi getiri sunarsak aslında bu fonun eğitime vereceği katkı da o kadar artıyor. Dolayısıyla Hüseyin Bey, biz son bir yıla baktığımızda fonumuz nasıl performans gösterdi? Bu fon nelere yatırım yapıyor? Yatırım stratejisi ne? Büyüklüğü ne? Yatırımcı sayısı kaça ulaştı? Bu konularda sizden biraz performansımızı dinleyelim.
Evet Nilüfer Hanım, sizin de bahsettiğiniz gibi İş Portföy TEV Eğitime Destek Serbest Fonumuz 8 Haziran 2023 tarihinde yatırımcılara sunuldu. Fonun hedefi o çok yüksek riskli pozisyonlar almadan yatırımcılarına TL mevduat faizi üzeri getiri sağlamaktır. Bu bağlamda baktığımızda orta risk iştahına, orta risk profiline sahip yatırımcılar için TL mevduatına alternatif bir ürün olarak karşımıza çıkmaktadır. Fonun esnek bir yatırım stratejisi vardır. Uzman portföy yöneticilerimiz değişen piyasa koşullarına göre fonun portföyünü oluşturan varlıkların ağırlıklarını dönemsel olarak artırıp ve azaltmakta ve bu hedefe ulaşmaya çalışmaktadır. Bu ne demek? Aktif şekilde varlıkların azaltılıp artırılması ne demek diye açıklayacak olursak, örneğin önümüzdeki dönemde Türk lirası hisse senedi piyasasında olumlu beklentilere sahipsek portföy yöneticilerimiz olarak fonun içerisindeki TL hisse senedi oranımızı artırırken, örneğin daha sonraki bir dönemde altınla ilgili daha olumlu görüşlerimiz olduğunda Türk lirası hisse senedi oranımızı azaltıp bu kez altın oranımızı artırabilmekteyiz. Fon baktığımızda 6 Haziran 2024 tarihi itibariyle 231 tane yatırımcıya sahiptir ve büyüklüğü de 173 milyon TL seviyesindedir. Kuruluşu olan 8 Haziran 2023'ten 2023 sonuna kadar ki geçen 7 aylık sürede fonun getirisi %30 seviyesinde gerçekleşmiştir. 2024 yılbaşından 6 Haziran 2024'e kadar geçen yaklaşık 5 aylık süreçte ise bu getirimiz, dönemsel getirimiz %30 olmuştur. Neredeyse bir yıllık bir dönemi tamamladık. Bahsettiğimiz gibi 8 Haziran 2023'te kurmuştuk fonumuzu. 8 Haziran 2023'ten 6 Haziran 2024'e kadar geçen yaklaşık bir yıllık süreçte fonumuzun getirisi %73 seviyesinde gerçekleşti. Şimdi %73 bize ne ifade eder diye bakmamız lazım.
Evet, tam da onu soracaktım. <laughs> Karşılaştırma ölçüsüne göre.
Evet, aynen, yani %73 iyi bir rakam gibi karşımıza çıkıyor da gerçekten iyi bir rakam mıdır?
Evet. Evet. Evet.
Piyasalardaki alternatif varlık sınıflarının getirilerinden kıyaslayarak bu soruya cevap verebiliriz. Bu yaklaşık bir yıllık süreçte Borsa İstanbul 100 Endeksi %83 getirerek bizim fonumuzdan daha iyi bir performans gösterdi. Ama orası çok daha riskli pozisyonların alındığı bir mecra olduğunu unutmamak lazım.
Bunun dışında altının ki son zamanlarda popüler, geçmiş son 2 yılın en popüler yatırımlarındandır. Gram altının getirisi %66. Dolar cinsi Türk Eurobondlarının getirisi bu bir yıllık süreçte %60. Bir yıllık TL mevduatın getirisi %46. Gecelik ters repo getirisi %43. Doların tek başına getirisi ise %38 seviyesinde gerçekleşmiştir. Varlık sınıflarının getirileriyle kıyasladığımızda ortaya çıkan gerçek, bizim fonun kuruluşundan geçen bir yıllık süreçte hedefimiz olan riskli pozisyonlar almadan Türk lirası mevduatın üzerinde bir getiriyi yatırımcılara sunma amacımıza ulaştığımızı göstermektedir.
Fazla fazla. Evet, fazla fazla bu amaca hizmet etmiş. Aslında hem çok fazla risk değil ama çok az da, çok konservatif de değil. Orta bir düzeyde bir risk, kabul edilebilir bir risk alarak aslında getiriyi birçok varlık grubuna kıyasla çok daha yukarıda gerçekleştirmişsiniz. Bu anlamda ben de tebrik ediyorum. Umuyorum ki bu getiriler böyle olumlu devam eder. Çünkü az önce de söylediğim gibi getiri ne kadar iyiyse aslında bu fona ilgi de o kadar artacaktır. Dolayısıyla bu sayede de amacına bu fon, hani eğitime destek verme amacına da bu anlamda daha rahat bir şekilde ulaşabilecektir diye düşünüyorum. Şimdi Banu Hanım, tabii bu fonun bildiğiniz gibi tabii ki de fon yönetimi ücretinin yarısı vakfınıza aktarılıyor ve üniversite öğrencilerine eğitim bursu olarak kullanılmak üzere değerlendiriliyor. Ama sadece aslında fonumuz değil. Biz bu fonu kurarken bir de geleceği dönüştüren burs fonu diye Türk Eğitim Vakfı'nın bünyesinde ayrı bir burs mekanizması oluşturduk. Yani bir kaynak oluşturma mekanizması kurgulamıştık. Burada da ne oluyordu? Örneğin maraton koşularına katılmıştık. Orada topladığımız bağışlar burada birikti. Farklı etkinliklerde yine bağışa ya da bursa dönüşebilecek kaynaklar da bizim şirketimizin faaliyetleriyle oluşturmaya çalışıyoruz. Burada baktığımız zaman da 1 milyon TL tutarında bir kaynağın oluştuğunu görüyoruz. Tabii bunun büyük bir kısmı fondan aktarılan yönetim ücretinin yarısıyla oluşuyor. Bu rakamla biz ne kadarlık bir öğrenciye, üniversite öğrencisine destek olabiliyoruz? Kapasitesi nasıl bu rakamın? Bir daha, biraz da onu <laughs> dinleyelim sizden.
Elbette. Şu anda 45 tane üniversite öğrencisine destek oluyor fonumuz. Elbette dediğiniz gibi farklı aktivitelerden de bu fonu beslememize rağmen esas EDU'dan, EDU yönetim ücretinden gelen meblağ.
Kaynak EDU, evet.
Ben tabii şunun altını çizmek istiyorum. Hatırlarsanız ilk bir sene önce toplantı yaptığımızda sonra değerlendirme yaptık arada bir araya gelerek. 1, 2, 5, 10'du. Şu anda 45 öğrenciye ulaştık. Bu programın en güzel yanı Her geçen gün sayıyı arttırarak devam ediyoruz. Elbette malumunuz belli projelere başlandığında ilk etapta yüksek başlar ama proje yavaş yavaş satüre olur. Yani belli bir yerde kalır ya da az kalabilir.
Evet. Heyecanını kaybedebilir. Evet.
Burada ise hep yükselen trend var. Evet, getirisi gerçekten çok güzel fonun. Ben gururla söyleyeyim, ben arkadaşlarıma da yatırım yapacak, fon alacak arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Çünkü diyorum ki hem kendi geleceğine yatırım yapıyorsun hem en az 1-2 tane üniversite öğrencisinin geleceğine yatırım yapıyorsun.
Gençleri. Evet. Hı hı.
Bence bu kurgu bu anlamda çok güzel.
Evet, daimi destek oluyor olması da çok güzel. Şimdi tam o tarafına gelecektim. Normalde hani bağış yaptığımızda belli bir kaynağımız oluyor. Onun bir kısmını ayırıyoruz. Bir defalık, iki defalık hani böyle bağışlar yapabiliyoruz. Ama bu fonu aldığımız zaman hem paramız, ana paramızdan bir kendi cebimizden hani bir ilave kaynak ayırmış olmuyoruz. Dolayısıyla bu yönüyle hani sizin diğer bağış toplama kanallarınızdan zannediyorum bir farkı var. Bir de tabii ki daimi destek olmuş oluyor. Yani o kaynak aslında hiç ortadan kaybolmuyor. Sürekli olarak o fonda para yönetildiği sürece, getiri de yarattığı sürece devamlı olarak bir kaynak oluşturuyor. Biraz bununla ilgili sizi dinlemek isterim. Bir de şunu sormak istiyorum yine bununla da bağlantılı olarak, bir etki yatırımı niteliğinde eğitime destek serbest fon. Bu yönüyle acaba sürdürülebilirlik alanında hassasiyeti olan şirketlere, tabii ki bireylere de ama şirketlere de aynı zamanda bu anlamdaki faaliyetleri arasında yer açabilmeleri konusunda neler söylersiniz?
Teşekkürler. Evet, haklısınız. Şimdi temelde en önemli konu özellikle bizim gibi devamlı bağış ve kaynak ihtiyacı olan. Çünkü ihtiyaç devam ediyor. Hatta ihtiyaç gün ve gün artıyor. Dolayısıyla bizim de kaynak ihtiyacımız sürdürülebilir ve devamlı artış eğiliminde olması gerekiyor. Ben de bu bağlamda aslında altını çizdiğiniz için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Bağışlar veya eğitime ulaşım fırsat eşitliği konusu 57 yıldır bizim dert edindiğimiz bir mevzu ve önümüzdeki yıllarda da maalesef devam edeceğini bildiğimiz, emin olduğumuz bir konu. Bu durumda sadece bir ya da iki defalık ya da yılda belli bir bütçeye ayırmakla bu temel problemi çözmek maalesef mümkün değil. O yüzden ben elbette ki bağıştan vazgeçmesinler, o ayrı.
Tabii ki. <laughs> Olabilir.
Ama atıl duran ya da değerlendirmek istedikleri bakiyeleri gerek bireysel gerekse kurumsal yatırımcıların EDU gibi fonlarda hayata geçirmeleri hem kendi kaynaklarına kaynak eklemeyi, yani getiri elde etmelerini, hem de bu Türkiye'nin şu anda en önemli problemlerinden olan eğitime ulaşım problemine aslında sürdürülebilir bir çözüm olmuş olacaklar.
Evet, çok örnek bir model diye düşünüyorum.
Evet.
Belki sizin de finans piyasasında farklı yöntemlerle bu tarz işbirliklerinize de bir emsal teşkil eder diye düşünüyorum. Şimdi Hüseyin Bey, ben şunu merak ediyorum. Bu fon adında serbest ifadesi var. Dolayısıyla kimler alabiliyor, kimler alamıyor? <laughs> Hem bir onu dinlemek isterim sizden, hem de nerelerden alınabiliyor? Yani hangi kanallardan bu fonu almak mümkün? Burada bir kolaylık var mı? Özel bir çaba sarf edilmesi gerekiyor mu? Biraz da onları dinleyelim.
Tabii ki de. Fonumuz serbest fon niteliğinde olduğu için nitelikli yatırımcılar tarafından alım satımı yapılabilmektedir. Nitelikli yatırımcı tanımı SPK tarafından detaylı bir şekilde yapılmaktadır ama en özet şekilde şöyle özetleyebiliriz. Banka veya aracı kurumlarda 1 milyon TL muadili para veya sermaye piyasası varlığına sahip kişiler nitelikli yatırımcı olarak tanımlanabilir. Fonumuz TEFAS platformunda işlem gören bir fondur. Türkiye İş Bankası veya diğer banka ve aracı kurumlar aracılığıyla TEFAS üzerinden herhangi bir alt limiti olmaksızın isteyen yatırımcılarımız bu fonumuzu alımını rahatlıkla en kolay şekilde yapabileceklerdir.
Ben şeyi de eklemek istiyorum. Hani az önce eğitime fırsat eşitliğinin aslında Türkiye'nin önemli sorunlarından biri olduğunu ve devamlı olarak bu konunun gündemde kalmaya devam edeceğinden bahsettiniz. Burada aslında yapay zeka teknolojileri de hayatımıza girince şimdi bir de aslında nitelikli insan kaynağı, yani eğitimli insan kaynağı aslında ve eğitimsiz insan kaynağı arasındaki o farkın da, yani gelir adaletsizliği anlamdaki farkın da açılmasıyla ilgili bayağı ciddi bir endişe var. O anlamda bizim insan kaynağını gerçekten belki de daha nitelikli hale getirmek için çabalarımızı eskisine kıyasla da daha fazla arttırmamız lazım ki bu sonuç olarak gelir adaletsizliğinin büyümesine sebep olmasın veya onu azaltsın en azından. Çok teşekkür ediyorum yayına verdiğiniz katkılardan dolayı. Bugün İşte Fon yayınımızda İş Portföy TEV Eğitime Destek Serbest Fonu konuştuk. TEFAS kodu EDU olan fonumuz bir yandan eğitime destek veriyor, bir yandan birikimlerinizi geleceğe taşıyor. Bu fonumuz veya diğer fonlarımızla ilgili bilgilere işportföy.com.tr web sitemizden, İşte Fon mobil uygulamamızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca çağrı merkezimizde, hizmetinizde. Ayrıca da YouTube kanalımıza bu fon veya diğer fonlarımızla ilgili sohbetlerimizi takip etmek istiyorsanız üye olabilirsiniz. Instagram'dan ve X'ten ve LinkedIn'den bizi takip edebilirsiniz. Bir başka yayında görüşmek üzere.